Aselsan'a bakalım. Dünyada savaşlar var. Dünyadaki savaşlardan dolayı bizim ülkenin borsası da düştü. Dolayısıyla Aselsan'ın güçlü durması son derece normal. Hatta daha da yükselmesi lazım. 9 aylık bilanço geldi. Rasyolara bakan FK 30 gözüküyor. FD FAVÖK 17 gözüküyor. Şimdi yüksek rasyolar gözüküyor ama yıllık beklenti nasıl falan bir daha bir bakalım duruma göre. 2023 yıllıkta FAVÖK 16 milyar. Bu dönem mesela bunu hani arttırsa 25 milyar, 30 milyar, hadi 40 milyar gelsin. Faiz kazancı var mı? Yok, net borcu var. 8 milyarda borç ödese bir 20 milyar, 22 milyar falan karımsı bir şey yapabilir. 10 kat piyasa değeri olsa 220, 15 kat piyasa değeri olsa, çünkü Aselsan savunma sanayi seviliyor. O zaman da 330 milyar, yani birazcık daha bir hype oluşuyor bu durumda. Aselsan'da eskiden nakit akış problemi vardı. Yani nakit akışı çok iyi değildi. Alacaklarda oluyordu birçok şey. Veya çok uzun sürede tahsil ediyordu vesaire. Sonra bunlar aşıldı. Yani Aselsan şu anda eskiye göre daha iyi yönetiliyor deniyor. Bakarız bilançolarda. Ama mevcut bilançolara göre, mevcut FAVÖK tahminlerine göre, tabi tahmin derken kendi tahminim çarpı 2 yapsa diye gidiyorum. Ama bakarız faaliyet raporunda falan bir beklenti var mı? Orada 30 milyar değil de 40 milyar, 50 milyar bir beklenti varsa eğer, tabi o zaman daha iyi olur. Ama şu anda mevcut şeye göre, yani önceki FAVÖK'leri enflasyon kadar arttırdığımızda benim hedefler açıkçası tarihi zirve. Yani 66 lira. Bir başka direnç 63.80. Yeni iş ilişkileri haberlerine bakıyorum. Bu yılki yeni iş ilişkileri bölü 2023 satışları yaptığımızda %91, yani daha yıl bitmedi ama 2023 cirosu kadar toplamış. Ama 2023 cirosu nasıl üstünde olması lazım. Çünkü enflasyon da var değil mi? Ama aldığı her işi de kap atmıyorlar. Dolayısıyla şu anki gidişat yani normal ama daha iyi olabilirdi. Bakıyorum son kap haberlerine. Sözleşmeler var. Finansal rapor var. Bir beklenti sunum munum yok mu ya? Sitesine bakıyorum, yatırımcı sunum var mı? Yatırımcı ilişkilerinde bir sunum görmedim. Evet, o zaman faaliyet raporuna bakalım. Anlayabildiğimiz kadar anlayacağız. Burada bir beklenti yazınca çıktı bir şeyler. 2024 beklentileri TMS 29 hariç %70 gelir artışı. Kur farkından arındırılmış FAVÖK marjı da %26, yatırım harcaması 12.000 milyon, yani 12 milyar. Muhasebe dahil olursa reel %10 büyüme. Şimdi ben hani %100 bir ciro asa FAVÖK artışı yapmıştım. Ciro artışına göre gidelim çünkü marjını vermiş. Şimdi 2023 yıllıkta 74 milyar ciro vardı. Bunu %70 arttıralım. Yaptığımda 125 milyar ciro gelecek gibi bu yıl. Peki FAVÖK marjı %26. Bunu da yaptığımda 32,5 milyar. Demek ki FAVÖK marjı iyi bu yıl. Geçen yıl nasıldı? 2023 yıllıkta FAVÖK marjı %22 idi. Yani 22'den 26'ya çıkınca tabii karın artmış oluyor veya FAVÖK'ün diyelim 32,5 milyar. Bunun 10 katı piyasa değeri olsa 325 milyar. Şu anki piyasa değeri 277 milyar. 277 milyar piyasa değerinden bir 48 milyar artış yapabilir ve 325 milyar olabilir. Bulduğumuz beklentiye göre, yani bulduğumuzda yayınlanan. O zaman yüzde kaç oluyor bu? Yani %17 bir yükselme potansiyeli oluyor hissede. Bu da yaklaşık olarak 71 lira falan. Şimdi zaten tarihi zirve 67 lira. Biraz da onu geçse şöyle bir 69 falan bence kısa orta vade görülebilir. Peki işte savaş var diye böyle çok manyak yükselişler yapamaz mı? Evet, ihtimal dahilindedir, doğrudur. Ama bu olmak zorunda değil. Çünkü bilançoların durumu bu. Evet, şimdi faaliyet değil finansal rapora bakalım. Dikkatimizi çeken bir yer olacak mı bakalım. Nakitler 9 ay içinde kasadaki para 9 milyardan 3.6 milyara düşmüş. Hoşumuza gitmedi. Ticari alacaklarda 9 ay içinde azalma var. Bu güzel. Ama hala yüksek bir ticari alacağı var yalnız, bunu söyleyeyim. Ama yok. Dönem varlıklarının çok büyük bir kısmı değil. Büyük bir stoğ var. Stoklarda çok az bir azalış var ama hala yüksek stok var. Peşin ödenmiş giderlerde bir tık artış olmuş. Ticari alacakları hemen hemen aynı 9 ay içinde. Maddi olmayan duran varlıklarda 6 milyarlık bir artış var. Muhtemelen yatırım falandır. Ertelenmiş vergi varlığı gelmiş. Büyük bir şekilde 7 milyar artış var burada. Firmanın kısa vadeli yükümlülük 61 milyar. Peki dönem varlıkları ne kadardı? 93 milyardı ama ticari alacakları çıkarırsak yani y'de yakın. Hani alacakları çıkarsak dönem varlıklarıyla kısa vadeli yükümlülük birbirine yakın. Yani cari oranı bence fena değil. Normal yani. Peki bu bilançoda net borç ne oldu? 25 milyardan 30 milyara çıkmış. Bakın bu hoş değil. Net borçta artış var. 9 aylık bakarsak da 18 milyardan 30 milyara çıkmış. 9 ayda. Toplam borca bakalım. Toplam borç aynı. Ama net borç artmış. Yani ya kasadaki parası azalmış veya banka borçları artmış. Bu hoşumuza gitmedi. Mesela burada 9 ay içinde artışlar görüyoruz. Kısa vadeli borçlanmalarda artış olmuş. Ticari borçları bayağı eritmişler yalnız. Bu güzel. Uzun vadeli yükümlülüğü artmış yalnız. Ertelenmiş gelirlerde artış var. Çoğunluk buradan geliyor. Gelir tablosuna bakıyoruz. Bilançoda muhasebe var çünkü parasal kazanç kayıp var. 1 Temmuz 30 Eylül arası. Hasılat 22 milyar. Geçen yılın aynı dönemi 17 milyarmış. Ha, ilginç. Geçen yılın dönemini geç. Bu 3 aylıkta. Peki 9 aylık bakarsak 1 Ocak 30 Eylül arası 53 milyarmış. Bu dönemde 61 milyar. Gerçekten reel bir büyüme var. Brüt karını da arttırmış 9 ayda. Esas faaliyet karı bir tık düşmüş gözüküyor. Çünkü esas faaliyetlerinden diğer gelirleri yüksekti geçen yıl. Yani dövize bağlı. Döviz atak yaparsa burası artıyor. Ama FAVÖK iyidir yani. Şu 5, 5, 4 bunları toplayıp bir de geçen yılkilerle 4, 4, 4 toplayınca bu yılki daha iyi. Şurası 13. Geçen yılkiler bir 12 falan, bir tık artış olmuş. Tabi bir bilanço gelince geçen yılkine de muhasebeyle düzeltiyor yalnız, bu kısma da dikkat. Finansman gideri genel olarak bir 5 milyar falan eksi var burada. Zaten buna bakmıştık. Şu FAVÖK ile finansal gideri kıyaslıyoruz. Ama her dönemde FAVÖK'ü finansal giderlerinden daha fazla, yani sıkıntı yok gibi. Parasal kayıpla tüm kar yok oluyor enflasyon muhasebesi. Burası enflasyon muhasebesi ile hayatımıza girdi bu kısım. Yani analiz etmesi çok zor bir kısım çünkü detayını vermiyor. Ama bu da bir realite yani. Ertelenmiş vergi geliri olmuş bu 9 ayda ve karlılığı desteklemiş. Ama bu ertelenmiş vergi geliri de olmasa zarar gözükecekti bilançoda.
Ama nakit akışı nasıl, oraya bakacağız. Ben merak ettiğim kısım orası. İşletme faaliyetlerinden nakit akışları 900 milyon. Geçen yılın aynı dönemi 4 milyarmış. Bakalım detayları, 2.2 milyar amortisman var. Eskime payı ekleniyor buraya çünkü kasadan çıkmadığı için. Vergi ile ilgili düzeltme var. Şimdi normalde 7.76. Bunu vergi geliri olarak yazmıştı ya normalde. Ama nakit akışı tablosuna bakıyoruz. Bunu düzeltme olarak eksi, yani parantez içinde yazmış. Ama dönem karını oluşturan şeylerden biri de bu vergi geliri. 6 milyarlık dönem karının içinde bu 7 milyarlık vergi geliri de vardı. Sonra bunu eksi olarak düzeltmiş nakit akışı tablosunda. Ticari alacaklarını 2 milyarlık alacak gelmiş demek ki, eksi olarak yazmış. Stokları eritmişti birazcık. Buradan artı yazmış. Peşin ödenmiş giderlerdeki biraz artış vardı burada. Bunu da eksi olarak yazmış. Devam eden inşaat taahhüt veya hizmet sözleşmelerine ilişkin tamamlanma derecesi yöntemiyle ilgili düzeltme. İlginç bir şekilde burada 9,5 milyarlık eksi var. Geçen yılda çok yüksekmiş. Yani burası nakit akışı tablosunda sömüren taraf diyeyim burası. Aslında bunu ben merak ettim. Sorayım bakayım yatırımcı ilişkileri bu nedir böyle detayı. Yazdım bakalım. Ben de böyle böyle öğrenmeye çalışıyorum. Bu arada yatırımcı ilişkilerinden bazen çok güzel cevaplar geliyor. Başka hisseleri de soruyorum. Bir şeyler öğreniyorum. Net parasal pozisyon kazancı almış. Şimdi normalde bilançoda parasal pozisyon kaybından eksi 10 milyar gelmişti ya. Şimdi bakın 9 ayda parasal kayıp olarak 10 milyar eksi gelmişti ve karlılığın eksi olmasına sebep olmuş. Ama nakit akışı tablosuna bakıyoruz. Burada düzeltme yapmış. 6 milyar artı yazmış buraya. Ama yine de buradaki 10,5 milyarlık eksiye göre 6 milyarlık düzeltme hala az. Hala 7 milyar eksi geliyor parasal pozisyondan. Bunu da yazalım yatırımcı ilişkilerine. Parasal kazançla ilgili de bir soru sordum. Evet, yatırımlara bakıyoruz. Yatırımlara 15 milyar harcanmış. 12 milyarlık maddi olmayan duran varlık alımı yapılmış. 4 milyarda maddi duran varlık alımı yapılmış. Not 8'de de anlatmış. Gidip bakalım. Evet, not 8'de bu alımları görüyoruz. Mesela maddi duran varlıklarda, maddi olmayanlarda da alımları görüyoruz. Tabi çıkışlar da var biraz ama alımları çok daha fazla. Sonra amortismanları düşmüş. Sonra not 9'a geçiyor. Yani bunun detayını ben merak ettim. Ya bu alımı nereye yaptın? Hangi kaleme yaptın? Bunu keşke görseydim. Evet, aslında faaliyet raporunda burada yatırımlardaki gelişmeler diye biraz anlatmış. Ama çok küçük. Yani burada ne diyor? İleri teknoloji kullanılan alanlara ve katma değeri yüksek ve karlı alanlara yönlendirilmesi öngörülmektedir. Şirket kaynakları. Şirkette yatırımlar stratejik plan, teknolojik yol haritası ve proje ihtiyaçları dikkate alınarak yapılıyor. Finansmana bakıyoruz. 13 milyarlık borç ödemiş. 24 milyarlık da yeni borçlanma yapmış. İşte bu hiç hoşa gitmedi. Niye? Çünkü şu anda faizler yüksek. Döviz borcu bol bulmuştur. Olsun, döviz borcun da faizi yükseliyor. Çünkü şu anda herkes döviz borcuna saldırıyor. Onun da faizi yükseliyor yani. Dolayısıyla ödediğinden fazla yeni borçlanma yapması hoşuma gitmedi. Evet, şimdi nakitlerin detayına bakalım. 2,5 milyar vadeli mevduatta var. 1 milyar vadesiz mevduatta var.
Burada 1,5 milyarlık 48,5 faizli TL var. 1 milyarlık da döviz mevduat var. Yani bu 2,5 milyarın detayını öğrendik. Yarısı TL, yarısı döviz. Vadesi de zaten faizi yok. Şimdi nakitler 3,6 milyar nakit var. 2,5 milyar vadeli mevduat var. Peki yükümlülükler nasıl? Finansal borçlar yüksek gördüğünüz gibi. Kısa vadeli finansal borç 22 milyar. Uzun vadelinin kısa vadeli kısmı 7 milyar. Uzun vadeli diğer finansal borçlar 3 milyar. Toplam finansal borç 34 milyar. Şimdi bunun 9 milyarı euro imiş. Faiz oranı %4 ile 6 arası. 8 milyar dolar var. %5 ile 7 arası faizi. 4,6 milyar TL var borç. Bunun faiz oranı %24 ile %27 arası. Bakın TL faizinin düşük, yani TL borcun faizi. 3,2 milyar euro var. %5 faizi. Yani borçların faiz oranları bence fena değil. Evet, şimdi Aselsan toparlayalım. Borçluk durumu, yeni finansal borçlanmalar var ve yüksek. Bu hoşa gitmedi. Borçların para birimleri ve faiz oranları ise iyi. Bu artı özellik. Bu arada döviz tablosuna bakmak istiyorum. Net yabancı para pozisyonu artı 25 milyar gözüküyor. Çünkü toplam varlıkları döviz cinsinden 66 milyar. Bakın ticari alacakları döviz bazlı birçoğu. Parasal varlıklar var. Duran varlıklarda da ticari alacaklar var döviz bazlı. Dolayısıyla toplam varlığı yüksek döviz bazlı. Tabii yükümlülüklerde de döviz bazlı şeyler var ama yine de net yabancı para pozisyonu artı. Yani dövizin yükselmesi Aselsan'ın işine gelir. Hissede heyecanlandırıcı yatırım var mı? Nötr diyorum buna. Yani hani sektörü. Aslında sektör heyecanlandırıcı mıyı da ekleyeyim ve artı diyeyim ama şimdi hep aynı yani. Bu yeni bir gelişme değil ki, Aselsan hep teknoloji hissesi. Bu yeni bir gelişme değil. Dolayısıyla bu kısmı siliyorum. Çünkü yeniliğe oynamamız lazım. Bir değişim, devinim. Bunları yakalamak lazım. O zaman heyecanlandırıcı yatırım var mı ya nötr yazıyor. Çünkü Aselsan bildiğimiz gibi. Ha ama şöyle bir şey var, bakın bunu bahsedeyim şimdi. Savunma sanayisi harcamaları planı yazıyorum. Mesela 2023 yılında 500 milyarken şimdi 971, yani enflasyon kadar artmış. Ve savunma sanayisine tabii yatırımlar yapılıyor. Vatandaşlar da çok seviyor bu yatırımları. Onların da destekleriyle savunma sanayisine bütçe ayrılıyor, harcanıyor ve bu devam eder. Ama biz şimdi bir hissenin 10 yıllık karını satın almaya çalışıyoruz. Veya 10 yıllık işte elde edebileceği nakit akışlarını falan. Ama sonra 10 yıl sonra ne olur? Şimdi bu bir soru işareti. Yani 10 yıl sonra kim yönetecek ülkeyi, savunma bütçesine ne kadar ayıracak vesaire. Bunlar tabii soru işaretleri. O yüzden yine de dengeli gitmek gerekiyor bence. Heyecanlandırıcı yatırıma nötr dedim bu yüzden. Grafik uygun mu? Aslında nötr değil. Çünkü grafik uygun değil çünkü. Çok düşmedi ama bist 30 da şimdi. bist 30 da çok düşmüyor. İşte 200 gününe gelmiş, buralar uygun. Ama hani baktığınızda evet iyi ralliler yaptı birkaç yıl içinde. Dolar bazlı bakalım. 2022 yılında 60 centten 1.70'e bak dolar bazlı iyi bir atak yaptı, bu bir gerçek. Ama yine de 200 günlüğe yakın olması sebebiyle ve birkaç aydır dinlenmiş olması sebebiyle Yine de grafiğe nötr diyorum. Hissenin hedefi tarihi zirve 67. Yani biraz bir hype var ama bence çok manyak bir potansiyel bence yok. Neye göre? 2024 Ciro ve FAVÖK tahminlerine göre. Evet, 2024 Ciro FAVÖK tahminlerine göre çıkan sonuçlara göre 67 hedefi benim kendi kişisel ve şahsi görüşüm. Net yabancı para pozisyonu hissenin artıda, dövizin yükselmesi işine gelir. Ama şu anda döviz gidemiyor ve enflasyonun altında seyretmeye devam ediyor. Dövizde büyük bir beklenti de açıkçası yok. Ek not, dünyadaki savaş durumları sebebiyle hissede bir rüzgar var. Bunu yeşile boyuyorum. Ama tahta büyük, bu yüzden rüzgarı estirecek bir tahtacı zor. Bilançoları kadar gidiyor. Bu da kırmızı bir özellik. Yani rüzgarı arkasına alıp hisseyi uçuramıyor şimdilik. Hisse uçamıyor. Çünkü tahta büyük. Ne kadar tahta? 72 milyar. Evet, büyük bir tahta. Hisseye puan vermemeyi tercih ediyorum. Çünkü 67'ye çok bir hype yok yani. Eğer 200 günlük ortalamaya gelirse, şöyle bir 55'lere falan gelirse düşünülebilir. Tarihi zirveden satmak niyetiyle. Umarım 200 günlüğü kırmaz. Bu haber akışı olduğu sürece, dünyada savaşlar devam ettiği sürece 200 günlüğü pek kıracağını zannetmiyorum. Zaten bist 30 çok düşürmüyorlar endeks düşmüş olmasın diye. Video izleyenler eğer abone değilse 100 bin abone olmam için abone olursanız çok memnun olurum. Katıla basıp 100 lira yükleyerek alırsanız burada da yayınlar yapıyorum. Radarıma giren bir hisse olursa tanıtıyorum. Bilançosu gelince de güncelliyorum. İzlediğiniz için sağ olun.